Evet arkadaşlar, Sıla yolu hazırlığına başladık Osman'la. Şimdi ilk önce böyle işte dışarıda olan işlerimizi hallediyoruz. Mesela Osman yazılı sınava gitti ama maalesef ki alamadık. Neyse olsun, tekrar bir randevu aldık. Son randevusunu. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Venlo'da peynir falan aldım. <laughs> Osman dur dur. Ondan sonra dedemin yanına gidiyoruz şimdi. Onun alışverişini yaptım. Ondan sonra oradan bir de anneannemi göreyim, anneannemi. Biliyorsunuz yaşlılar malum, bugünleri var, yarınları belki yok. O yüzden gitmeden bir beş on dakika göreyim dedim hepsini. Ondan sonra eve gideceğim. Şöyle bir saat bir uyuyacağım. Bir saatcik. Çünkü çok kötü yoruldum ve uykum var. Sabah altıdan beri ayaktayım. Sonra biraz ütü yapacağım. Ütüyü de birlikte biraz yaparız. Ee, benim çok pis bir huyum var. Bütün elbiseler, çamaşırlar dolapta olacak. Ondan sonra valiz hazırlayacağım. Ve aldıklarımın bir kısmını size gösteririm. Hatta e, Türkiye için ütü sipariş verdim. Ütüm geldi. Onu deniyorum şu an. Ve e, memnun kaldığımı size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Nereden aldığımı da söylerim. E, eve geçince tekrardan onları size gösteririm. Öyle yani.
Reden.
Osman kam karamen, kameramencilik yapıyor. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Vallahi var ya, böyle ilk kez bileti önce aldım. Türkiye'ye gidiyorum. Ee, bu arada aslında şimdi sizinle biraz daha sohbet etmek istedim. Ee, geçen canlı yayında anlattıklarımı tekrar böyle e, size anlatmak istiyorum. Ama bunu evde bir fincan kahveyle yapayım diye düşünüyorum. Ee, kahve içerken size biraz sohbet edelim. Ya benim Türkçem bu arada kaydı, haberiniz <laughs> olsun. Konuşmayı konuşmayı zorlanıyorum. Ee, neyse toparlayacağız artık. Ee, bayağı da video çekmiyorum. Çektiklerimi de daha düzenleyememiştim. Onları da hepsini izleyeceksiniz Allah izin verirse, ya da izliyorsunuz, izliyor olacaksınız. Öyle o zaman sonra tekrardan dedemle görüşürüz.
Lüften, ja.
<laughs> Ja.
Und die Fenster habe ich zu, da kommen die Fliegen rein.
Ja. Wir haben auch Fliegen zu Hause.
Ja,
So, aber ich bin diesmal sechs Wochen weg. Was machst du ohne mich?
ja, weiß ich nicht.
Verhungerst du?
Du warst ja jetzt weg.
Ja, aber ich war für Beerdigung in Türkei für eine Woche.
Ja, eine Woche.
Jetzt mache ich Urlaub.
Jetzt machst du Urlaub.
Ja, Meditation. <laughs>
<laughs>
Soll ich dich mitnehmen? Soll ich dich mitnehmen?
Mich? Nee, weil ich nicht laufen kann.
Wieso? Ich trage dich hin.
Ja,
Du?
Osman. <laughs> Hä?
Nee, nee.
Nee. Wieso dann? So mit einem Stock kannst du auch mit mir mitkommen.
Mit Stock.
Und Mama hat eine ganz große Garten, kannst dich hinlegen.
Ja, Sonne, hier ist auch Sonne.
Sonnen. Ach, was soll hier das Sonne? Hier hast du kein Vitamin D. In Türkei hast du Vitamin D.
Hier ist ein Streifen, wenn der Wind von dort kommt, geht das einmal hier längs. Das Gewitter, der blitzt dann höchstens mal hier.
Es soll ja auch diese Woche, glaube ich, Gewitter geben, ne?
Ja, weißt du, das ist einer, der,
Aber, ah, aber nur wenig.
Wohin gehst du, Opa?
ne, ich will,
Komm, setz dich hin. Ich hab dich vermisst.
der hat,
Ich sehe dich sechs Wochen nicht kommen. <laughs> Er fliegt nicht nach Türkei.
ne, was willst
So, da, dann kann er hier hinkommen und dir den Rasiergerät und den Speck mitbringen, okay?
du? Ach, den Speck, hast du?
Ja, den hab ich vergessen, Opa. Wir sind seit heute Morgen wie viel Uhr unterwegs?
Ach du.
<laughs>
Wir waren in Aachen, Stolberg, wo Tante Angelika wohnt. In Eschweiler, da in der Grenze. Da hatte der Prüfung.
Aha.
Dann waren wir Venlo, Käse und sowas kaufen und danach sind wir hier hin. Ja, jetzt fahre ich noch zur Oma ganz kurz, die will ich auch mal sehen. Ja, und dann fahre ich nach Hause, ist schon Abend. Und ich muss noch Koffer packen.
Ach, ach, du bist.
Ja, erst gehe ich aber noch eine Runde, Stunde schlafen. <laughs> Ich bin...
Heute willst du fahren?
Nein, Samstag.
Was haben wir eigentlich für einen Tag?
Mittwoch.
Heute ist Mittwoch, der sechzehnte.
Also doch der richtige.
Ja.
Da sind so viel Zeit, so, so viele Zeiten drauf hier.
Opa'nın yeni televizyonu gördün mü? Smart T V. Aber kein Internet.
Weißt du, echt.
Evet arkadaşlar, dedemin yanına geldim. Böyle sohbet edeceğim işte, böyle biraz hasret gideriyoruz. Eşyalarını da yerleştirdik Osman'la. Çekiyor musun?
Sie redet mit mir. Ja.
Ee, ve şimdilik birazdan da kalkacağız o zaman.
Ja, ich kann nur hier schalten.
Dedemi gördünüz. İyi maşallah. İyi iyi. Taş devrinden kalma dedem var benim.
Da weiß ich ja, da, da weiß ich ja.
<laughs> Rabbim hepsine uzun ömürler versin. O zaman arkadaşlar sonra tekrardan anneannemle görüşürüz.
Bleibt herrlich. Morgen wieder viel Sonne. Am Nachmittag.
Oma! Ich hab dich vermisst. Du hast mich nicht vermisst.
Will ich drauf. Die postet das immer, weißt du, in ihre Dings, will ich nicht.
Ne diyorsun?
Du, du versteckst dich ja auch, ne? Du willst auch nicht gesehen werden, ne?
Immer wieder.
Ich glaube, beim Autofahren letztens auch, ne?
Oma, mach mal winken.
Warst du da drin?
Wink mal, Oma.
Ich bin immer im Auto. <laughs> Im Auto.
Guck mal, Oma hat genauso so feine Hände wie ich. Ganz dünne, schmale. Guck mal.
Ja.
Nur meine sind noch ein bisschen fetter.
Die sind noch ein bisschen fetter.
<laughs> Guck mal. Ich habe letztens äh, den Chico.
Ja, ich bin noch nicht ganz da.
Ah, die ist noch am halb am Schlafen. Ich habe letztens den Vogel, den Chico, ne, zum Opa mitgenommen. Weil seine Stimme war nicht okay. Dann bin ich mit dem kurz dahin gefahren, ne? Osman, was machst du? Osman, ne yapıyorsun?
Total dumm auf dein Gesicht.
<laughs>
Şey, äh, Opa guckt die ganze Zeit auf Chico, auf den Vogel.
Vielleicht will der auch einen haben.
Ich habe gesagt, er wollte nicht.
Chico beißt wie irre.
Opa braucht eine Handsame.
Ein anderes.
Opa braucht eine Handsame, wer immer zu ihm kommt, sitzt und so.
Tarçın.
Oğlum, tam da. Wenn der wegfliegt in der Wohnung, okay, der, der, der macht kein Fenster auf, aber wenn der wegfliegt und den nicht halten kann, dann will der den halten, vielleicht stolpert der, fällt runter.
Ja.
Weißt du das geht nicht.
Tarçın kommt auch auf deine Hand.
Ja, bis wohin? Es, es wird Zeiten geben, wo der auch nicht mal kommen wird.
Bis zu deiner Schulter. Ich beende das Video jetzt, ne? Mein Arm tut weh.
Hä?
Ich beende das Video jetzt.
Ja?
Boah, das ist total warm draußen, da kannst du jetzt gar nicht mehr spazieren gehen.
Ich beende jetzt das Video.
Hm?
Videoyu kapatıyorum.
Tamam.
Mach, bei mir sieht das immer scheiße aus.
Achso, ich habe eine Kamera, mit der ich mal hundert zoomen kann. Ich kann bis zum Mond reinzoomen.
Auch mit so drei Dinger, wie die Janet hat.
Der Gideyim, oldu. Hadi görüşürüz sonra. Eve gidince ararım. Nein, ich esse keinen Zitronenkuchen. Nein, vallahi yemiyorum. Sagst du was, Oma, Mama?
Warum sollst du keinen Zitronenkuchen essen?
Pis boğaz oldu.
Was?
<laughs> Pis boğazmış. Sagst du was, Oma? Ich mach zu.
Sag mal tschüss.
Pass gut auf dich auf.
Bak bak, görüyor musun nasıl çenesi açıldı?
Ist das schlimm, dass man dich sieht?
Hä?
Ist das schlimm, dass man dich sieht?
Auf Video? Ja, warum? Ich will nicht da drauf, wenn die das postet.
Hadi tschüss.
Aleyküm arkadaşlar, benim Alman Kizi Dilek. Ben şimdi geri aktif olacağım. Vaktim geldi.
Evet.
Hepsine geçti. Ve ilk videomun, ilk aktif videom, videonum Türkiye'de olacak.
Öyle mi olacak? Bilmem. Karar veremedim. <laughs>
Bu bir tane Türk kanal, ondan ondan ilk video Türkiye'de olacak.
Allah Allah. Hadi yürü işine.
Evet.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Alman Kızı Dilek'in kanalına hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkada dağınıklık var. Ee, beni soracak olursanız onu da söyleyeyim. İyiyim Allah'a şükür. Biraz yorgunum, bitkinim ama bu diyeceksiniz ki Dilek senin <laughs> tanıdığımız tanıyalı, tanyalı aynısını diyeceksiniz.
Ee, sıkıntı yok. Ben razıyım. Size yalnız şöyle bir şey göstereceğim. Ben hazırlığa başladım. İzin hazırlığına. Ee, şu an saat kaç? Hemen onu da söyleyeyim. Saat neredeyse herhalde on iki oldu. Ee, ve ben bir yandan bunları toparlıyorum dedim. En azından bir valizi kapatayım. Yarın akşam çünkü yola, yani yarın öğlen üç dört gibi yola çıkacağız. Ee, ama kuşları yarın bir yere emanet etmem lazım. Misafirliğe gönderiyorum altı haftalığına Allah izin verirse. Ve ben e, ancak evi toparladım falan filan. O yüzden pek video çekemedim o arada da. Çünkü e, işimden çok evrak işlerim vardı ve e, sizler için çok sıkıcı yani. Kuşlarım <laughs> size nasıl sıkıcı geliyorsa evrak işlerim de öyle. Belki ben de sıkıcı geliyorumdur. Evet, bugün sarıları giydim böyle. <laughs> Ee, evet, şimdi ne, ne aldım, ne ettim onu size Türkiye'de göstereyim. Ama size şöyle şu şekilde neler götüreceğimi gene de bir göstermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar şey yazmış işte hani Türk Dilek fikir verirsen çok sevinirim, neler götürüyorsun. Valla ben bu sene açıkçası normalde pek bir şey götürmüyorum. Hani götürecek eşyam çok ama valla bıkmışım. Hiçbir şey böyle var ya, bir hevesim yok yani. Gö- şunu götüreyim bunu götüreyim hevesi yok. Rastgele aldım bir şeyler. Sadece bir gün alışveriş yaptım. Yani bir bütün günde yarım gün. Çerezlerimi aldım. Kaç para harcadım söyleyeyim. yüz seksen euro. Sırf çerezlere verdim. Ee, şöyle size göstereyim. Derim. İki karton mıskın kırmış şu çikolata. Orada da biraz ıvır zıvır var. Ee, ondan sonra birkaç tane de şu antijen, e, antijen miydi? Evet, antigen testlerden aldım birkaç tane. Bunlar artık indirimde arkadaşlar. Bunlardan aldım bir beş paket böyle. Bir de ağızdan gargaralı var. O da bir beşli paket. Ee, size şöyle bir kısadan göstereyim neler götürüyorum. Bol bol çöp torbası götürüyorum. Çünkü Türkiye'nin çöp torbaları hiç hoşuma gitmiyor. Direkt yırtılıyor. Bir de şöyle büyük boyundan da iki tane falan koyacağım galiba. Ondan sonra şöyle Hollanda'dan et poşetleri almıştım. Çok çıkıyor içinde ve çok çok uygun. Bu büyük boyu, bir de bunun küçük boyu var. Sonra Action'dan böyle e, balkon dekoru almıştım. Papağanlar. Kuşlardan vazgeçemedim. Ee, şöyle göstereyim. Şurada böyle kesme tahtalarım vardı. Kendim eve buraya aldıklarım. Ama daha paketini açmadıklarımı Türkiye'ye götürmek istiyorum. Şöyle ince poşetler aldım. Hani bir şeyler koymak için. Ee, başka ne var? Türkiye'de daha detaylı göstereyim ama böyle bir kaba olarak göstereyim. Geçen aksiyonda e, şu pikeler indirimdeydi arkadaşlar. Yani hem pike hem kadife böyle çok güzel. Hoşuma gitti. Bundan bir tane aldım. on üç euro mu ne düşmüştü. Sonra eşim böyle bahçe eldivenleri getirmiş. Annemgile götüreceğim.
Ondan sonra şöyle birkaç tane bezlerden aldım. Sonra şöyle meşhur Sonning'in bıçaklarından götürüyorum. Ee, başka ne var bu valizde? Buraya sadece böyle götüreceklerimi üstüne öylesine ekledim. Sonra abim babama tıraş makinesi için böyle başlıklar aldı. Başka ne var? Bakayım. Evet. Hmm, burada bir şeyler var. Bir şeyler vardı. Bir saniye. Ya ben aslında bu büyük valizi götürmek istemiyorum açıkçası annemin. Getirdik lazım da. Ha. Evet arkadaşlar, burada da böyle mutfak bezlerinden var. Bol bol. Şu şekilde. Bunları Primark'tan almıştım. üç tanesi bir euroydu. Böyle işte bezler var. Ondan sonra başka ne var? Evet. Dediğim gibi beş tane antijen, antijen testi aldım. Sonra böyle kısa çoraplardan aldım olanlara bol bol. Bunları da gelirken Türkiye'de bırakacağım. Seneye de götürmeyeceğim zaten. Bunları giysinler. Sonra böyle orada balkonda falan oynamak için böyle bir oyun seti aldım Action'dan. Mesela böyle kendime atletler aldım. Body'ler. Bunlar arkadaşlar uzun. Şu şekilde göstereyim. Ee, bunların mesela kenarları açık ya. Böyle altına giyiyorsunuz, daha hoş duruyor. Ee, mesela kalçası geniş olanlar. Yani şimdi biraz kilo verdiğimden dolayı kaba diyor. Ama e, yoksa mesela bu arası falan çok açık olduğunda çok güzel oluyor. Tavsiye ederim kısa eşyaların, hani mesela kısa bir şey giydiğinizde gömlek mömlek mesela arkanızda sırtınız beliniz açılmıyor. Ondan sonra böyle şunlardan aldım. Bunları hepsi kutusundan çıkaracağım. Bir tane anasını aldım. <laughs> İki, iki de anasını aldım. Ee, evet, bir tane ateş ölçücü aldım. Evde bulunsun diye. Aksiyonda ucuzdu. O yüzden aldım. Ondan sonra işte burada da geri böyle çerez merez, ha, yara bandı falan aldım. İyisinden tabii ki Hansaplast'ın. Ee, aslında aldıklarım bunlar. Şöyle araba bezi aldım. Bunu babamın arabası için aldım Türkiye'de. Ee, toz almak için çok güzel. Tavsiye ederim. Action'da, Action'da bunlardan. Evet, aslında hepsi poşet. Ee, bunların hepsini düzelteceğim. Burada çerez. Kıyafetleri en son koyacağım. Ee, ilk önce bir valiz sırf böyle ıvır zıvırları dolduracağım arkadaşlar. Sonra yarın tam valiz düzelttiğimde, e, çünkü şöyle bir durum var. Tabii ki bilmiyorsunuz. Belki de canlı yayında anlatmışımdır. Biz hepimiz ayrı ayrı gidiyoruz. O yüzden orada o kadar valiz var. Ben Berat'la gidiyorum yarın gece. Akşam <laughs> Kayseri uçuyoruz. Ee, yarın dediğim arkadaşlar ayın on dokuzunda. Yani siz biraz daha geç izleyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Arada iki video var. Ee, araya sıkıştıracağız. Ondan sonra e, Osman'la Kürşat ayın üçünde gelecek. Halaoğlu da ayın on dokuzunda gelecek. Herkes ayrı ayrı geldiği için herkesin valizini hazırlayacağım ve herkesin hani yük hakkı hepsi bende olmadığı için yoksa hepsini seve seve götürürüm <laughs> yani. Ee, dediğim gibi Herkesin valizini hazırlayacağım. İçine Türkiye'ye gidecek bütün malzemeleri koyacağım. İlk önce acil olarak o acil gidecekleri kendime koyacağım. Ee, acil olmayanları diğer valizlere böleceğim. Ayın üçündeki valizlere. Çünkü biraz peynir falan aldım. Onları ben götüreceğim. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, şöyle kısa kısa ben işler çektikçe az az minik minik çekeceğim sizden. Vallahi çok yoruldum. <laughs> Ölmek istiyorum dermişim. Yani uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum dermişim arkadaşlar. Gerçekten acayip uykum var. Ama uyumayacağım. Bunların hepsi bir ortadan kaldırayım. O zaman birazdan tekrardan görüşürüz. İyi abi. Camın çok pis.
Kızım temizledim, temizledim işte.
Müzik açık ya şimdi, zaten müziği kapatmak lazım.
Çekmiyor.
Ha, pasaportu öldürmeyeceksin. Herhangi bir, bir durumda gelip gidebileceksin. Geçelim istersen. Müsaade edersen. Bist du froh?
Ja.
Ja. İyi yolculuklar Berat. Sana da. <laughs> Görüşürüz.
Bulunmaktadır. Bunların ikisi ön bölümde, dördü kanat hizasında ve diğer ikisi de arka bölümde yer almaktadır. Yerdeki ışık şeritleri sizi bu çıkışlara yönlendirir. Acil durumda uçak tahliye edilecektir. Bu durumda el bagajlarınızı uçakta bırakmanız gerekmektedir. Kabin basıncının düşmesi durumunda başınızın üzerindeki panelden otomatik olarak oksijen maskeleri düşecektir. Oksijen akışını başlatmak için maskeyi sertçe kendinize doğru çekin, yan bantlardan çekerek ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Normal nefes almaya devam edin. Çocuklara ve diğer yolculara yardımcı olmadan önce kendi maskenizi takın. Oksijen maskenizi takmadan önce yüz maskenizi çıkartın. Can yelekleri başüstü panellerinde bulunmaktadır. Bu uçağımızda emniyet kartında belirtilen versiyon iki can yeleği mevcuttur. Kabin ekibinin talimatı üzerine can yeleğini başınızdan geçirin, kemeri geri takın ve kemeri çekerek gerin. Uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı ipi çekerek can yeleğini şişirin. Gerektiğinde tüpü de kullanabilirsiniz. Uçağı kanat üstü acil çıkışlardan terk etmeniz gerekirse can yeleğinizi dışarı çıktıktan sonra şişirin. Can yeleğindeki lamba suyla temas ettiğinde otomatik olarak yanacaktır. Bebek can yelekleri sadece acil durumda ve kabin ekibinin talimatı üzerine açılmalı ve kullanılmalıdır. Kalkış öncesi korunma pozisyonu ve diğer emniyet tedbirlerini içeren emniyet bilgi kartlarını inceleyiniz.
Kural işaretlerine, bilgilendirme yazılarına ve kabin ekibinin talimatlarına uçuş boyunca uymanız ve alışılmadık bir şey görmeniz halinde mutlaka kabin ekibine haber vermeniz önemlidir. Dikkatiniz için teşekkür eder, iyi uçuşlar dileriz. You will find a card with safety instruction in the seat pocket. At the seat pocket, will to inflate the jacket. If necessary, you can use rubber tube. If you have to leave the aircraft through the exit, the life jacket must be inflated outside the cabin. Each jacket has a lamp lights up automatically upon contact with water.
Öksürürken veya hapşırırken ağız ve burnunuzu dirseğinizin içiyle kapayın. Ateş, öksürük, burun akıntısı, solunum güçlüğü yaşıyorsanız ivedilikle kabin ekibine haber verin. Anlayışınız ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere Sun Express'te keyifli uçuşlar dileriz. Dear passengers, everyone on board are required to wear face mask covering their mouth, chin and nose throughout the flight, except for children under six years old and passengers with a health report advising otherwise. In case of non-compliance with this rule, we would like to remind you that there will be legal consequences. It is not recommended to wear face mask for infants. Flight one meter of social distancing when standing in the aisle in front of the lavatories and galleys.